Sivil toplumdan gelen arkadaşlarımız var. Onlara söz veremedik. Onlara veriyorum. Buyurun.
Ee, Sayın Bakanım, Sayın Başkanım aynı zamanda değerli milletvekilleri, bakanlığımızın değerli bürokratları, Türk Tabipleri Birliği adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Sayın Bakanım teşekkür ederiz bizi buraya davet ettiğiniz, bu fırsatı verdiğiniz için. Çok verimli bir tartışma oluyor. Çünkü maalesef ülkemizde GETAT uygulamaları iki bin on dörtte bir yönetmelikle e, yasalaşmış gibi oldu, e, meşrulaştı ama hiç tartışılmadı. İlk defa tartışılıyor e, meclis çatısı altında. O yüzden çok mutlu olduğumuzu söylemek isterim. Kimin yaptığından ziyade izninizle biz Türk Tabipleri Birliği olarak bilimsel anlamda bu uygulamalar ne anlama geliyor sizle onu paylaşmak istiyoruz. Ve e, bilimde tıp uygulamasına nereye oturuyor? Evet haklısınız, yurt dışında da uygulamaları var. Hani kısmen faydalı olduğunu iddia eden yayınlar da var. Ancak tam olarak nereye oturuyor bunu sizle paylaşmak istiyoruz. Ee, bir sağlık uygulamasının hastalar üzerinde gerçekleştirilmesi için bunun etkili ve güvenli olduğunun gösterilmesi şarttır. Bu hepimizin kabul ettiği bir gerçek, mantıki bir gerçek. Hekim olmayanlar da bunu kabul edeceklerdir. Ancak bu GETAT uygulamaları ile ilgili en büyük sorun bunların etkili ve güvenli olduklarına dair verilerin son derece sınırlı olmasıdır. Mesela e, Sayın Vekilim söyledi, sülük tedavisi var. Mesela bazı yaraların tedavisinde sülük kullanılıyor, doğrudur. Ama hangi yaraların? Hangi hastadaki hangi yaranın ve hangi sülük kullanılıyor? Ben bir enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Sülükle Aeromonas adını verdiğimiz çok tehlikeli bir bakteri bulaşabileceğini, bir hastadan, sülük yapıştırılan bir hastadan bir başka hastaya bulaştığını ve hastanın ayağının kesilmesinin gerektiğini gösteren yayınlar da getirebilirim ben size. Var bunlar. Şimdi bir uygulamanın, bir maddenin ilaç mı, zehir mi olduğunu ayırt eden şey dozudur değerli vekiller. Bunu bize öğretirler tıp fakültesinde, dozudur. İki ay önce başıma gelen olayı anlatayım. Bir öğretim üyemizin annesi psikiyatrik hastalığı nedeniyle günde on litre su içiyor. Su değil mi? Hani bol su için diyorlar bize. on litre su nedeniyle gelişen sodyum düşüklüğü, hiponatremi nedeniyle evde kalp ve solunum durması gerçekleşti. Ve Allah'tan hastaneye yakın yaşadığı için hastaneye yetiştirilebildi. Bir hafta yoğun bakımda kaldı, taburcu edebildik. Yani sonuçta suyu da fazla dozda içerseniz ölürsünüz, zehirlenirsiniz. Bu GETAT uygulamaları ile ilgili en büyük sorun budur. Ve literatürde bunlarla ilgili aslında çok da yayın var. Ben hemen bir kitaptan bahsedeceğim. iki bin onda bu GETAT uygulamalarını araştıran, tüm dünyadaki altı yüz seksen beş uygulamayı araştıran bir kitapta bunların sadece yüzde yedi nokta dördü, altı yüz seksen beş uygulamanın yüzde yedi nokta dördü hakkında yeterli veri bulunmuş ve bu yüzde yedi nokta dördün de üçte biri zaten diyet, masaj, lifli gıda gibi şeyler. Yani diğerleriyle ilgili elimizde maalesef çok veri yok.
Homeopati mesela bizim bu on beş uygulamadan bir tanesidir. İngiltere'de parlamento iki bin on bir yılında bir bilimsel araştırma komisyonu oluşturmuş. Bu homeopatiyi bir araştırın bakalım, hakikaten işe yarayan bir şey midir diye. Bu komisyon demiş ki bunun plasebodan, yani herhangi bir başka iş yapmadan, plaseboyu biliriz herhalde, boş ilaç, daha fazla bir katkısı yoktur. Hükümet bu ürünlere, aynen okuyorum, lisans verip eczane raflarında bulunmalarını sağlayarak homeopatinin etkili bir tıbbi yöntem olduğunu onaylamış olmaktadır. Hastaların güvenini tesis etmek, güvenliğini sağlamak ve seçim hakkının gereğini yerine getirmek için hükümet homeopati de dahil olmak üzere hiçbir plasebo yöntemin kullanılmasını desteklememelidir şeklinde görüş bildirmiş durumda. Bizim derdimiz bu. Nerede uygulandığı değil. Bizim ülkemizde şöyle de bir ters bir şey oldu sayın vekillerim. Ee, önce iki bin on dört yirmi yedi Ekim'de bu GETAT uygulamalarının yönetmeliği çıktı. on beş uygulama resmileşmiş oldu. Peki bunların klinik olarak etkili olup olmadığını ortaya koymak üzere e, yapılması gereken klinik araştırmalarla ilgili yönetmelik beş yıl sonra çıkarıldı. iki bin on dokuzda çıkarıldı. Yani hali hazırda bizim elimizde bu uygulamaların, Türkiye'de de yapılanların etkili ve güvenli olduğunu gösteren maalesef veri yok. Bir diğer mesele de az önce tartışılan şey işte standartları ne olacak bu uygulamaların? Bakın Türkiye'nin imzalamış olduğu biyotıp sözleşmesi, hemen hemen bitiriyorum.
Değerli konuşmacımız. Evet.
Çok sona geldim e, Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Şimdi bu biyotıp sözleşmesi diyor ki araştırma da dahil olmak üzere herhangi bir müdahale standartlara uygun olarak yapılması gerekir. Bu GETAT uygulamalarının sorunu bu zaten. Standartları belli değil. Mesela yaş kupa uygulayacaksınız. Kaç kesi yapacaksınız sırtına kişinin? O kesilerin uzunluğu ne kadar olacak? Kaç cc kan boşaltacaksınız? Kişi kaç kiloysa kaç kupa koyacaksınız? O kupanın boyutu ne olacak? Bunlar belli mi? Bunların hiçbirinin standardı yok. Bu arada siz de görmüşsünüzdür. Yaş kupadan sonra kan kaybından ölen insan da var Türkiye'de. Dolayısıyla bu bilimsel olmayan tedavi yöntemlerinin uygulanmasının mesleki deontoloji kurallarına aykırı olduğunu, bizim tabip odalarımızın onur kurullarından ceza almış kişiler olduğunu da sizlerle paylaşmak isterim. Bunların zaten bilimsel olsaydı S G K burada, herhalde S G K bunu karşılardı. S G K da karşılamadığına göre bunların bilimsel olduğunu iddia edemeyiz. Etkiliği belirsiz bu yöntemlerin kamu eliyle yönlendirilmesi toplum sağlığına zarar verebilir, güvensizliği arttırabilir. Çok özür dileyerek
Oylama olduğu için ara verelim, sonra gelişte konuşabilirsiniz. Oylama var. Oylama var.
bitirdim ben konuşmamı ama keşke siz dinleseydiniz. Sayın, Sayın Başkanım, bir cümle, son cümlemi söyleyeyim. Ben otuz yıllık hekimim. Ee, bir meslek örgütünün başında bulunuyorum ama bir de hekim adayı oğlum var. Bu uygulamaların e, kamu kurumlarında yapılması hekimliği çok rencide edecek, değerini azaltacak bir şeydir. Çok istirham ediyorum, yapmayın. Hekimliğe, sayın hekim milletvekilleri, oy kullanacak hekim milletvekillerine bunu yapmamalarını e, kişisel olarak istirham ediyorum. Teşekkürler.
Evet. Arkadaşlar bir meclise bir